Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bilgisayarımda yani masa üstünde neler olduğunu göstereceğim sizlere. E, sizlerle beraber derken herhalde oyundan kaldı aklım. Az önce bir C S G O Minecraft videosu çektim. İşte şeylik. E, nedir onun ismi? Stokluk. E, daha sonraki günler gelecek. <clears throat> Benim masa üstünde bilgisayarımda işte böyle e, bu bilgisayarda falan filan C'de D'de ne olduğunu falan göstereceğim gerçekten size. Öncelikle masa üstünden başlayayım dedim yani. E, ya çok da fazla konuşmak istemiyorum. Bu arada yak-, şey demişsiniz, Facecam ne zaman gelecek? Yakında gelecek gençler yani şey yapmayın. Facecam yakında gelecek hemen yani. Hemen demeyeyim yani. Yani bir, bir iki haftaya falan gelecek. Çünkü siparişini verdim <clears throat> Facecam ve mikrofonun. Mikrofonum da çok kötü. Kulaklığımdan memnunum ama mikrofondan çok kötü. Mikrofon da sipariş ettim gençler. Mikrofon da gelecek. Neyse, e, sol üst köşeden başlayayım. Burada bildiğiniz üzere Aston işte şeyi falan var. Bunun içinde hiçbir şey yok gençler. Yani bunlar tabii böyle normal fotoğraflar falan. Burada sık kullananlar var gençler. Tracing ne olduğunu hiç bilmiyorum. Videolar falan filan var. Bu videolarda benim videolarım yok gençler. Ee, gerçekten benim videolarımı ben başka yere atıyorum size. Neyse bunu geçelim. Bu Media Player, bunu <clears throat> herkes biliyordur. Niye açtıysam yani ben de bilmiyorum. Kapat abi şuradan. Kapat. Kapat. Şuradan. Önce kapat. Burada Microsoft Excel falan var. Buradan <clears throat> şeylerimi hallediyorum. Yani bir ödev olarak bir tablo falan hazırlamam gerekirse buradan onu hallediyorum. Burada bu bilgisayar var arkadaşlar. Bunu en son anlatayım. Çünkü her şey bunun içinde. C falan. Bakın burada e, YouTube'la alakalı şeyler var. Bu D'de pek bir şey yok. E, burada sadece videolarımı buraya atıyorum. Yani en çok yer kaplayan da bu. Ama yanlışlıkla videolarımı ben buraya atmışım. Neyse devam edeyim. Bu MultiMC yani herkes biliyordur Minecraft'ta. <coughs> Minecraft'ta modlu oynamak için şey MultiMC'yi indirmek yani. Yani YouTube'a yazarsın zaten Minecraft modlu diye direkt bu çıkıyor. Bunun tabii ne olduğunu <clears throat> büyük ihtimalle siz bilmiyorsunuz ama şuradan görürsünüz zaten. Yazıcının şeyi gençler bu yani kısa yolu. Açayım hatta. Niye açıyorsun, boş ver ya. Burada A var gençler. Yani bilgisayarlarla birbirimize bağlanırken mesela Durmuş'ta birbirimize facecam kaydı gönderirken falan buradan gönderiyoruz. Daha sonra şurada bildiğiniz üzere Microsoft Word var. Neden bu kopya iki diyor ben de bilmiyorum. Yani herhalde kopyalamışım ben bunu yanlışlıkla. Yani şuraya geç. Burada Camtasia var gençler. Bunu aslında şuradan çöpleri atayım direkt. Şu an çöp olur zaten. Camtasia var. Bu bunun şeyi. Şunu da şöyle şöyle atayım ve şöyle atayım ve şöyle atayım. Tamam. Burada Bandicam'ın şeyi var. Hani hiç önemli. Hatta şey e, Keymaker Maze bu şey cracklemek için Bandicam'a. Bandicam'ı satın alan gerizekalı varsa buradan ona selam olsun. Burada Bandicam'ın RAR'ı var. Bunu da atayım gençler buraya. Burada Bandicam'ın da setup'ı var. Setup. Abi atsana gerizekalı. Ha. Evet. Benim en çok sevdiğim Pic Razer. Ne? Ne diyor okuyayım? Bir dakika, bir dakika çekil lan. Çekil. Çekil.
Pix Resizer. Resizer diye okunuyor herhalde. Burada fotoğrafları e, boyutunu ayarlıyorsun gençler. Mesela e, şuradan bir tane fotoğraf seçelim. Mesela ne olsun? Burada bir tane fotoğraf var işte gençler, gördüğünüz images yazıyor. Buradan bir tane fotoğraf seçelim mesela. Ben şimdi bunu size öğreteyim. Load Picture tıklıyoruz. Çöplerde zaten tüm şeylerim. Şunu seçiyoruz mesela. Ya da hadi bizim şeyimiz olan e, kanal kapak fotoğrafımız olan Brofist Ateş ve Su Brofist'ları seçelim. Ben bunu buradan ayarladım. altı yüz üç yüz otuz yediymiş gençler. Mesela bunu iki bin kırk sekize bin yüz elli iki olarak yapsam. Buradan da Save Picture diyorsunuz. Kaydediyorsunuz ve bu tamam diyorsunuz. Bu şu anda bu fotoğraf e, arka plan resmi olmaya hazır. iki bin kırk sekize bin yüz elli iki. Bunun ayrı videosunu çekerim zaten. Neyse devam edelim. TeamViewer var gençler. Yani burada biliyorsunuzdur. Anlatmama gerek yoktur herhalde. Burada denetim masası var. Bunu da biliyorsunuzdur. Yani burada sistem güvenliği falan filan ayarları var. Bunu da kapatalım. Google Chrome var. Google. Burada fotoğrafları üç D göstermelik bir şey var. Windows onun hepsinde vardı. Bu Kerimcan Durmaz'ın Vur Bana şarkısı. Hemen bir dinleyelim.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle, canım acısın boş ver.
Önce beni yerlerde sürükle. Tamam neyse yeter. Telif yemiyorum şimdi YouTube'dan. Şimdi şöyle çöpleri atayım. Ee, daha sonra bu benim şarkım gençler. Çok seviyorum. Arka plan olarak kullandığım şarkı. Şeyini veririm. Bir dakika. Aşağıda linkini veririm.
Bilmem yar kim hisseder, alemimin nenni de kralım.
Zaten G name yazarsanız ilk çıkan şey.
Nenni de kralım, nenni de kralım. Leyli leyli de
Neyse tamam, o kadar yeter bu. Daha sonra bundan sonra Adobe Reader var. Adobe okuyucu, yani bunu da biliyorsunuzdur. Burada Skype var gençler. Hiç açmayacağım şu an. Skype'ım diye video çekerim zaten. Free Screen Video Keeper. Capture. Bu benim bildiğim, Allah Allah. Reklam reklam reklam, kapat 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 kapat. Hadi abi. Neyse işte. Bu da işte gördüğünüz üzere freeze diyor, dondurmak, screen, ekran, video ekranını dondurma gibi bir şey yani bu. Yani çekiyor, video ekranının kaydını çekiyor. Ee, bu geri dönüşüm kutusu. Benimki bomboş mu değil tabii ki de. Bunun, bunlar işte e, videolarımı falan sildiğim. Şöyle hemen bir daha silelim. Evet diyelim. Hemen siktirsin gitsin hepsi. Bunlar niye silmiyor anlamıyorum gençler ya. Sil diyorum. Evet diyorum. Yok silmiyor. Tek tek silsem.
Sil. Evet, yok silinmiyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yapacağını kapat diyelim. Daha sonra buradan işte bunu da anlatmıştım. Geri dönüşüm kutusunu anlattım. Vine, Vine, Winamp var gençler. Şarkı falan dinliyorsunuz. Burada benim e, testlerim var. Çalışmak için indirmiştim. Yani bakabilirsiniz. Burada işte görün. İşte böyle bir şey işte. Ödev de bu, indirmiştim. Yazılı da bunun içindeki sorulardan çıkmıştı. Windows Defender var gençler burada. Defender. Ya üzerinden anlaşılacağı gibi. İşte buradan şey falan atıyorsunuz bilgisayarınıza. Hmm. Onun ismi neydi ya? Format falan atıyorsunuz. Güncelleştiriyorsunuz işte Windows onu falan. Neyse devam edelim. Burada Nero Express var. Nero Express. Ne olduğunu ben hala çözemedim yani. Hep böyle giriyor. Daha sonra bu çıkıyor. Kapat diyorum yani. Yani bir şey demiyorum. Şimdi geldik en güzel yere. Şunları şuradan alayım ve şuraya geçeyim. En sevdiklerim <clears throat> burada. Counter Strike Global Offensive, C S G O, Minecraft, Steam, G T A beş, Zula. Bu benim filmlerim gençler. Yani içinde çok bir şey yok, hemen göstereyim. Hızlı Öfkeli beş var. Batman versus. Batman versus. Superman var. Mad, Mad Max var. Şu üç film çok iyi. Zaten bunun serisini izledim. Bunun da bunun bir tane şey var zaten. Bunun da serisini izledim. Bu ne abi? Ha, bu da resimlerim gençler. Ben Harry Potter hayranıyımdır. O yüzden burada Harry Potter şeyleri falan filan var. Neyse geri dönelim. Burada Oyun Portal hayranıyımdır. Yani bilen bilir. Hayran değilim de sevdiğim bir kanal işte Oyun Portal. YouTube fotoğrafları var burada işte. Ee, burada yeni kuaför falan filan. Caps'ler var. Benim Twitter'da e, Oyun Portal diye falan caps'leri paylaşılıyor. Ona paylaşan birileri de benim yani. Caps yapıp paylaşıyorum işte. Bu benim kanalımın fotoğrafları gençler. İlk Minecraft şeyim, hmm, skinim. Bu ilk şeyimiz, fotoğrafımız, arka plan. Bu Atatürk'ün en sevdiğim fotoğraflarından biri. Bu Easter Gamers T V, bu Garvarus'un fotoğrafları falan filan. Bu diğerleri işte falan filan. İşte böyle gençler yani. Ee, resimlerde de bu var. Burayı da kapatalım. Filmleri de buraya yapalım. Bu benim en çok işime yarayan şey gençler. Ben buradan şeyleri yapıyorum. Ee, video kapaklarını ben buradan ayarlıyorum. Yani video resimlerini, küçük resimlerini ben buradan ayarlıyorum. Buradan yapıyorum. Hatta açıp göstereyim. Adobe Photoshop C S altı. Yani bu açılan kadar ben diğerlerini tanıdım. Bandicam. Yani video çekmek için kullandığım program Bandicam. Bazen hata veriyor e, cracklediğim için. Ama cracksiz de yani o kadar para vermem yani ben bu Bandicam'a. Burada videolarıma edit yaptığım Camtasia Studio sekiz var. <clears throat> Ha açılıyor bir dakika arkadaşlar. Ben aslında Adobe Premiere kullanacaktım ama yani şimdilik gerek yok dedim yani. O kadar fazla şey yapmıyorsa açıldı. Gördüğünüz üzere böyle bir şey. Şuradan yok.
Şu an görünmüyor tabi ama şuradan file diyoruz gençler. Şuradan file diye bir şey var. Daha sonra burada new'e tıklıyoruz. New. Daha sonra da boyutlarını falan filan veriyor. OK diyorsunuz. Continue diyorsunuz ve geliyor gençler gördüğünüz üzere. Burada işte ne yapmak isterseniz böyle falan filan çiziyorsunuz falan filan işte gençler böyle. Ee, yani sizi video çekerseniz yani kapak fotoğraf yapmak için yani önereceğim şeylerden bir tanesi kendisi. Kendisi. Ee, diğeri Bandicam işte videolarımdan Bandicam'a çekiyorum. Yani herkes de çok çoğu YouTuber da Bandicam'a çekiyor. <clears throat> Şöyle bazıları Action'la çekiyor, bazıları da unuttum ismini, neyse. İşte bunu da edit yapıyorum gençler. Ben normalde Adobe Premiere Pro'yu kullanacaktım ama şimdi ona çok gerek duymuyorum. Öyle ağır şu an bir editler yapmıyorum. Böyle Enes Batur gibi, Orkun Işıtmak gibi, e, Ruhi Çenet falan gibi. Yani klasik edit yapıyorum. İşte arkaya bir şey koyuyorum. Nedir onun ismi? Bir arkaya bir şarkı koyuyorum. Bir yerde bir hata olursa onları falan düzeltiyorum. Render'ını alıyorum falan filan işte. Burada e, Minecraft'ta e, oyna, oynayacağım yeni yeni seri olarak gelecek modlu Minecraft'ın şeyi var. Modlarını var. Bunu da buraya koyayım. Ve burada çöplerim var gençler gördüğünüz üzere. Bandicam'ın şeyi az önce atmıştık şurayı. Burayı az önce atmıştık. Bu zaten onun setup'ı. Bunlar Bandicam'ın şeyi. Hmm, aslında şöyle biraz büyüteyim. Büyüteyim. Tamam güzel. Bu Bandicam'ın crack'i. Bu da crack'in rar'ı. E, bunlar da Maze işte falan filan. Çok uzatmaya gerek yok. Yani benim bilgisayarım böyle gençler. Biraz da e, bu bilgisayarda C ile D'yi göstereyim. Şöyle bir yerdeyiz. Games'te yani az önce gösterdim zaten. Burayı göstereyim. YouTube resimleri gençler burada gördüğünüz üzere. E, bu Steve artı oturuş. Bu Steve'in yerine kendi skininizi koyarsanız, yani bir program var. Orada yaparsanız işte benim bildiğim Photoshop gibi. Orada yaparsanız gençler ee, bunun yerine kendi skininizi koyduğunuzda bir kapak fotoğrafı oluyor. Ben burada böyle arkaya Samanyolu müzik koyduğumda genellikle bunu kullanıyorum. Sustuğum hiçbir cümleden konuştuğum kadar pişman olamazsın. YouTube şarkılarımda bunlar var gençler. İşte e, bayağı hepsi çok güzeller. Hepsini çok seviyorum. Hani hele bir dakika. Şunlar çok iyi. Şurası. Zaten şu YouTube animasyon dediğim şu green screen like butonu olması lazım. Aynen. Green screen like butonu. Şöyle bunu da kapatalım hemen. Ya bu da böyle gençler işte. E, şarkıda burada var. Bu da YouTube video edit yapılmış. Gelecek iki yeni video. Biraz göstereyim.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber on yedi yeni keşfettiğim yani.
Şöyle gösterdim işte.
Ve abone olmayı unutmuyorsunuz.
Çok fazla şey yapayım. Ben bu videoları atmışımdır büyük ihtimalle.
Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Yok atmadım, daha sonra atacağım. Tamam şimdi hatırladım. Hemen şurada üçüncüde bak bunu da göstereyim.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Çok Çok olan ortaklarından biri olan Durmuş'un kanalı.
Bu kadar gençler. Bu da pencereyi kapat diyoruz ve kapatıyoruz ve şuradan geri dönüyoruz. Yani gençler güzel bir videoydu. Dediğim gibi ee, neydi? Facecam'im gelecek yakında, yani çok yakında gelecek. Benim yüzümü de göreceksiniz. Yani tombiş biriyim gençler. <laughs> Yani söyleyeyim, tombiş biriyim. Ee, yapacak bir şey yok yani, Allah beni böyle yapmış yani, yapacak bir şey yok. Buradan dalga geçen sınıf arkadaşlarıma da diss atıyorum. Adam olun, benim canımı sıkmayın. Neyse. Yeni mikrofonum ve e, işte şey webcam gelecek gençler. Webcam'ın işte facecam. Aslında facecam'i e, yarınki videoda görebilirsiniz gençler. Çünkü telefonla falan çekmeyi düşünüyorum facecam'in şeyini. Yani duruma göre bakarız. Yani beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Like atıp, yorum yazıp, paylaşıp, beğenmeyi unutmayın. Beğenmek, like atın ve beğenmeyi unutmayın bakın. Like atıp, abone olup, paylaşıp ve beğenmeyi unutmayın gençler. Ee, beğenip, abone olup, paylaşıp, like atıp bana destek olursunuz. Çok teşekkür ederim. Ee, çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.